Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bir bilgilendirme videosu. Bu videoda size neden video atmadığımı anlatacağım. Arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyorum biliyorsunuz ki. Bunun sebebi YouTube'dan sıkılmış olmam ya da video atmak istemiyor olmam değil. Bunun sebebi LGS. Şu anda LGS senemdeyim. LGS'ye çalışıyorum. O yüzden mecburen video atamıyorum. Zaten eğer LGS'yi güzel bir puanla geçersem ailem bana bilgisayar alacak. Bilgisayar aldıkları zaman da zaten bu sefer bilgisayardan daha donanımlı bir şekilde, daha iyi ses kaliteleriyle daha güzel videolar gelecek. Hani daha güzel videoların gelmesi için böyle 8-9 ay kadar YouTube'dan feragat etmek zorundayım. Video atmamak zorundayım ama hani şöyle bu süre içerisinde hiç video atmayacağım anlamına gelmiyor. Hani arada sırada tekleme videoları olsun ya da ne bileyim başka videolar olabilir. Belki oyun videoları olabilir uzun halinde ya da shorts videoları olabilir. Arada sırada belki atabilirim. Bak, kesinlikle gene vermiyorum. Belki atabilirim. Çünkü LGS hani önemli bir sınav. Hani YKS gibi olsa gene çok umurumda olmaz derim. Zaten az bir zaman kaldı, boş ver derim ama çalışmak zorundayım. O yüzden maalesef videolar gelmiyor. Yani bir 3-4 ay kadar daha sabretseniz şey olacak. Daha güzel videolar gelecek. Sabrınız için teşekkür ederim bu arada. Biraz daha sabır, biraz daha sabır. Son 3-4 ay. 3-4 ay sonra LGS'yi güzel bir puanla tamamlayacağım. Bilgisayarımı alacağım. Size güzel güzel videolar atacağım. Bu arada bilgisayarın alınıp alınmayacağı konusunda da ailemden söz aldım. Hani ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Belki LGS'yi kazansam da almayabilirler. Mobil üzerinden devam ederiz. O yüzden hani LGS'den sonra eğer mobilden video atarsam bana kızmayın. Neden yalan söyledin demeyin, şimdiden ben size söyleyeyim. Video bu kadardı. Hani şöyle küçük bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Bayağıdır video atmıyorum çünkü. Instagram'dan da bana hani teklemem istediğiniz şeyleri yazın demiştim. Biriniz yazmış, çekemiyorum. Çünkü zaman vaktim yok LGS'den dolayı. Bana kızmış <laughs> bir tane takipçim. Arkadaş kızma kızma. LGS'ye çalışıyoruz mecbur. Zaman yok, vakit yok. Hani dediğim gibi yapmaya çalışacağım ama eğer olmazsa da 3-4 ay sonraya kaldı artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.